Madalya bu mudur? Bu değildir. Bu demir parçası değildir. Madalya bizim için budur.
Şehit yakınları ve gaziler tepkili, toprak altındaki evlatlarının
Neden onlara özgürlük veriliyor da bizimkileri böyle toprak altına konuyor?
kaybettikleri kollarının, bacaklarının hesabını soruyorlar.
Mayından dolayı. 15
Şeyi verseler bunu verirler mi?
Mahmur Kampı ve Kandil Dağı'ndan gelen 4 çocuk ve 30 PKK'lıyla DTP'li milletvekillerinin Habur sınır kapısından başlayan yolculuğu Diyarbakır'da bu görüntülerle son bulmuştu. Güzergah boyunca her durakta davul zurnayla karşılanan grup 4 saatlik yolu 24 saatte alabildi. Demokratik açılıma destek verenlerin bile eleştirdiği bu görüntülerin ardından Adana'da harp malulü gaziler, şehit dul ve yetimleri bugün kameralar karşısına çıktı. Toplantıya gazilerin isyanı damgasını vurdu.
Şehit olan Zekeriya Gözcuma'nın cebinden çıkan şiirde diyor ki: bedenimden kör kurşunu çıkarmayın. O benim madalyam olacak diyor. Madalya budur. İşte buyurun. Madalya budur. Bu değildir. Bu demir parçası değildir. Madalya bizim için budur. Görün. 25 yaşında sakat kaldık. Ne için? Bu ülke için, bu topraklar için, bu bayrak için. Başka bir amacı yok. Başka bir çıkarı yok.
Ben Şırnak'ta yaralandım. 26 Ekim 2005, sene Ekim 2009. 4 sene oldu, tedavim devam ediyor. Madalya bu.
Osmaniye'de ise şehit yakınları ve gaziler yürüyüş yaptı. Yürüyüşe izin vermek istemeyen polisle şehit yakınları ve gaziler arasında kısa süreli gerginlik yaşandı.
Hayırdır? Lütfen! Bir saniye. Lütfen! Bir saniye. Hayırdır müdürüm? Hayırdır? Tamam, sen beni tanıyorsun, ben seni tanıyorum. Bu Osmaniye bizim, bu memleket bizim. Öyle mi? Nasıl güzel ya? Bunlar şehit verirken ne oluyordu? Ne oluyordu müdürüm? Gel. Olur mu ya? Yürüyün arkadaşlar. Bir şey olmaz.
Hani bebeğim? Hani
Polisin kalabalığa izin vermesiyle gerginlik sona erdi. Kalabalık PKK'nın sözde bayrağını ve terörist başının posterlerini yaktı.
Öcalan asılımı istiyoruz. Leş bu leş. Değil. Türkiye Cumhuriyeti.
Defelek ya, defelek, defelek.
Konya'daysa şehit yakınları kara toprağa emanet ettikleri evlatlarına yaşananları şikayet etti.
PKK'lar dağda sizin silahla çarpıştığınız silahla kovaladığınız PKK'lar size şikayet ediyorum şu anda Türkiye'deler.
Bırak deniz gideyim, orası yasla dolu. Bırak deniz gideyim.
Fethiye ve Sivas'ta da şehit yakınlarıyla gazilerin tepkisi vardı.